Merhaba arkadaşlar. Bugün çoğu genel yetenek testlerinde çıkan bir konudan bahsedeceğim. Bu konu gerek üniversiteye hazırlanma için faydalı, bu konuyu dinlemek, hem de K P S S'lerde de bu konu çıkıyor. Şu an burada çok kolay bir seviyede sorular aldım, ben çözdüm. Zaten çok kısa bir video olacak. Yani bu deneme amaçlı bir video. Eğer isterseniz veyahut da talep olursa daha da ilerle, iler, ileriki konularda beraber işte çalışırız yani. Şimdi burada bölme bölünebilmenin bir önemli kuralı, e, zaten gösterim şu şekilde görüyorsunuz. Yani şu soldaki şekilde gösteriliyor. Burada x sayısını yirmi üçe bölmüşüz. Sonuç y çıkmış ve kalan k olarak bulmuşuz. Şimdi burada k'nin bir kere en başta yirmi üçten küçük olması gerekiyor. Çünkü bu kalandır. Yani eğer yirmi üçten büyük olsa zaten bu x'e geçecek. Yani yirmi üçe böldüğümüz zaman daha küçük bir sayı çıkması gerekiyor kalanın. Bunu bilelim. Mesela burada k küçüktür yirmi üç. Bir soruda bunu soruyordu. K kaç tane değer alabilir diye. Burada k sıfırdan yirmi ikiye kadar yirmi üç tane değer alıyor. Şimdi bölmeni, bölme işleminin diğer bir numarası da şu. Yani şu gösterimin. Bu gösterimin matematiksel anlamı bölenle sonucun çarpımının kalanla toplanması bize bölüneni veriyor. Yani burada bize x'i z cinsinden sormuş. Yani x eşittir şu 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 z dememiz gerekiyor. Mesela ilk bölme işlemindeki matematiksel ifadeye gelirsek y çarpı iki artı bir x anlamına geliyor. Yani y çarpı iki artı bir x. Yani bölen, bölen çarpı sonuç artı kalan eşittir bölünen. Şimdi bunu düzenlersek x eşittir ikiye artı bir geliyor. Şimdi şu diğer bölme işlemine bakalım. Burada üç çarpı y artı dört eşittir z dememiz gerekir. Bununla bunu çarpıp bunu eklediğimiz zaman z'yi bulmamız gerekir. Bunu da toparlarsak üç y artı dört eşittir z. Buradan y'yi ben kısaca çektim. Siz bu işlemleri uzun uzun yapmanız iyi olur. Z eksi dört bölü üç çıktı y. Yani şimdi x'i zaten biz y cinsinden biliyoruz. Y'yi de z cinsinden biliyoruz. O zaman gideriz x, x'in y'li denklemine e, y'yi z cinsinden yazarız. Yani e, iki çarpı z eksi dört bölü üç artı bir. Buraya ben direkt yazdım iki z eksi sekiz bölü üç artı bir diye. Bu artı biri de paydasını üç ile çarpıp buraya eklersek iki z eksi beş bölü üçü x olarak buluyoruz. Yani x'i z cinsinden bulmuş olduk. Bunu da yap, bundaki numara şu bölme işlemleri matematiksel ifadelere çevirebilmek.
Şimdi burada aynı sayıyı farklı sayılara bölmüşüz ve e, kalan sonucu bulmuşuz. Şimdi burada bize C'yi soruyor. C'yi direkt rakam olarak bulmak, bulmamızı istiyor. Bunun dediğim gibi numarası B çarpı C artı altı A eşittir A. B artı bir çarpı C artı iki eşittir A. Bu ikisini e, bu ikisini böyle yazarsak B C artı, şunu açtık şurayı. B C artı B, B C artı pardon C artı iki, B C artı altı. Bunu alt alta yazdım. Zaten B C'leri e, taraf tarafa çıkardığımız zaman kaybedeceğiz. E, burada C kalır ve e, eksi dört kalır. ikiden altı çıkarıyoruz. Ve A'dan A çıkınca sıfır kalır. C eşittir dört buluruz buradan. Şimdi bir girizgah olsun bu bölünebilme konusuna. Aslında üç ile bölünebilme yani ilk baştaki konu. Daha sonra beş ile bölünebilme, işte yedi, dokuz. Bunun sonu hatta yok yani. Bayağı böyle araştırmalar var. Yani şey böyle bize anlatıyorlardı işte on bir ile bölünebilmesi yok şu bu diye de. Yani fazla şova da gerek yok yani. Bir üçü beşi bilsek, dokuzu bilsek zaten kurtarırız paçayı. Şimdi A B C üç ile tam bölünür ise üç ile A B C sayısı yani mesela yüz gibi, yüz elli gibi, iki yüz elli bir gibi, iki yüz elli beş gibi ne bileyim atıyorum. Bu üç ile bölünebilen sayının bütün basamaklarının toplamı yani burada A artı B artı C, bu da üç ile tam bölünebilmesi gerekiyor. Eğer bu sayı üç ile bölünüyorsa, tam bölünüyorsa. Şimdi burada bize şart vermiş bir tane. A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür altı diye. Kaç tane A B C sayısı yazabiliriz demiş. Şimdi burada şurada eşit olmadığı için, şu küçük eşit olmadığı için A ile B ile C'yi aynı seçemiyoruz. Evvela ben bir verdim. Çünkü zaten altıdan küçük olmasını istiyor. bir verdim. Diğerine iki verdim. Bunun toplamı üç etti. Toplamın üçe bölünmesi, bunun da üçe bölünmesi gerekiyor o zaman. Yani toplamı altı oldu. Bölünebiliyor. Ama buraya mesela dört yazsaydım altı artı bir yedi olacaktı. Toplamı bölünemeyecekti. Hatta kalanı da ne olacaktı? bir olacaktı. Yani neyse onu, onu da bir dahaki şeyde inşallah onu konuşuruz. Burada da aynı şekilde dört artı beş dokuz üçe bölünebiliyor. beş artı yedi on iki üçe bölünebiliyor. beş artı dört dokuz üçe bölünebiliyor. Yani dört tane A B C sayısı yazabiliyoruz. Şimdi burada yine bu numara şey numarası işte dediğim o bölme işleminin matematiksel e, anlamını yazmamız gerekiyor. K'ya rakam demiş. Yani sıfırdan dokuza kadar e, bir rakam. K, Y, Z sırasıyla ardışık tam sayılarmış. Yani ardışık ne demek? Sırasıyla ardışık. E, bu K ise bu K artı bir, Y K artı bir, bu da K artı iki. Yani birer birer artarak gidiyor tam sayı dediği için.
Yani öyle oluyor. Hmm, şimdi buradaki mana nedir? Y çarpı Z artı K. Yani bölen çarpı sonuç artı kalan eşittir X eşittir bölünen. Şimdi şuradaki Y ve Z'yi burada yerine yazarsak Y ve Z'yi K artı bir çarpı K artı iki artı K eşittir X oluyor. X'in alabileceği en büyük değeri soruyor bize. Ve bunun için de K'nın en büyük değeri alması lazım. Bu da dokuzdur. Ve böylece K artı bir on, K artı iki on bir, artı dokuz ne yapar? yüz on. on ile on biri çarparsak artı dokuz yüz on dokuz yapar. Bu X'in maksimum değeridir. Şimdi bize ne, neyi sormuş burada? Ben karıştırmayayım bunu şimdi de. X, Y doğal sayı demiş. Bize sanırım X'in en büyük değerini sormuş. Galiba öyleydi, evet. Pardon. Minimum X için demişim. Arkadaşlar bunu yanlış yazmışım ben. Minimum, minimum X için. Ha. Neyse şimdi şu işlemi yapalım da. on çarpı on altı artı ikiye artı iki, yani şunun ikisinin çarpımı şunun, şunun top, toplamı bize şunu verecek. X artı üç C'yi verecek. Onu da yazmışız buraya eşittir diye. yüz altmış artı iki, yani yüz altmış artı iki eşittir X artı Y demişim. Hmm. Ha, şunu, şunu karşıya atmışım. Ee, şu iki y'yi denklemin karşısına atmışım. Burası x artı y olmuş. Hani iki, üç c eksi iki y, x, y kalıyor. Zaten x de var. yüz altmış iki x artı y olmuş. Şimdi iki y artı iki küçüktür on altı. Bu ne, nereden geldi? iki y artı iki kalandır ve bölenden mutlaka küçük olması gerekir. Yani şu eşitsizliği yazmamız gerekiyor. Buradaki minimum maksimum hesabını yapabilmek için. Buradan y, iki y'nin on dörtten küçük ve y'nin yediden küçük olduğunu biliyoruz. Şimdi e, y'nin en büyük değeri altıdır. Ve y'nin en büyük değeri altıdır ve x'in de böylece en küçük değeri yüz altmış iki eksi altıdan yüz elli altı olur. Bize minimum x'i soruyormuş bu arada. Teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Görüşmek üzere.